Hayata dair merak ettiğiniz her şey artık Jimasep'te. Evlilikleriniz, kariyer zirveleriniz, finansal değişimler ve yatırımlarınız. Bütün hepsi ve daha fazlası Jimasep'te. Google Play ve Apple Store'da. Durmayın, indirin, Jimasep'le hayatınız değişsin.
Bakın bir örnekle anlatacağım. Bu e, çokça anlattığım bir örnektir bu. E, bu e, evet evet ben de katılıyorum. Gayri ihtiyari verdiğini sanmıyorum diyor bir değerli dostum. Evet, YÖK Başkanı'nın şöyle olabiliyor bazen. Hani birinin eline veriyorlar, o da bilmiyor. Yani tabii YÖK Başkanı bunu bilmiyorsa da bir acayip bir durum ama e, bazen hani biz böyle iyimser <laughs> davranıyoruz yine. Bilmiyor, alıyor, tutuşturuyor eline veriyor. E, bir, bir şeye alet olmuş oluyor. E, e, yavaş yavaş sahne çalıyorlar, çaldıklarını zannediyorlar değerli kardeşim. E, şimdi bunlar e, bakın öyle şeyleri yaptılar ki, bakın çok bir tane olay, çok sık anlatmışımdır bunu ama bir tane olay bile aslında bütün tabloyu anlayabilmek ya da bütün tablo için en azından ya bir dakika ya Atatürk'le ilgili bunları bunları söylediler ama kim söyledi? Bakın bu olayı yapanlar söyledi. Bir dakika, o zaman bu söylenenlerle ilgili sıkıntı var dememize sebeptir. İşte o yüzden bu bir tane olayı anlatacağım şimdi. Ee, ilk olarak e, bu Ebu Suud'un kurduğu yapıya, demin dedim ya, Genç Osman'ın ajandasının birinci maddesi Şeyhülislam'ın yetkilerini almak. Bir diğer maddesi tekke ve medreselere çeki düzen vermek. Bir diğer, diğer maddesi başkenti Bursa'ya da Ankara'ya, Türkmen yoğunluğu olan yerlere, Türk yoğunluğu olan yerlere taşımak. Ee, bir diğer maddesi ise kendi ifadesiyle söylüyorum, daha rahat olan batılı kıyafetlere geçmek. Şimdi e, katlettiler Genç Osman'ı. Katletmeden önce ona ne dediler? Dinsiz padişah. Devam edelim. Üçüncü Selim Han bu kıyafet meselesini ilk denemeye çalışandı. İndirdiler, yetmedi, sonra boğarak öldürdüler. İkinci Mahmut Han kıyafet devrimini yaptı. Kıyafet devrimini yapan kişi ikinci Mahmut Han'dır. Bakın şimdi bilgileri de ne kadar eksik biliyoruz, onları da konuşacağız. Şapkadan adam asılsın. Şapkadan nasıl adam asılsın? Bakın şimdi anlatacağım. Nasıl olduğunu siz de anlayacaksınız. Ee, İkinci Mahmut Han kıyafet devrimini yaptı. Sırf bu yüzden, bu sebeple, bu kıyafet meselesi yüzünden gavur padişah dediler Halife Sultan'a. Bunlar dediler. Ee, sonra devam edelim. Ee, önlerinde İskilipli e, Atıf'ın bulunduğu bir grup otuz bir Mart'ta Fesli Halife istemiyoruz diye bağırıyordu. Değerli dostlar, bunların hepsi kayıtlı. Yani bir makalesinde İslam'ın anahtarını İngilizlere teslim edersek rahat ederiz diyen İskilipli Atıf önünde duruyor grubun. İşte o grup bağırıyor. E, Fesli Halife istemiyoruz diye. İskilipli Atıf on beş sene sonra fesimizi vermeyiz diye risale yazıyor.
Ama İskilipli Atıf yine de bazıları okumadan bana iddianame göre bak oku oku bakalım neyden asılmış diye. E ben de diyorum ki siz okuyun bakayım. Okumadan gönderiyorlar. E, çünkü önce Giresun'daki şapka davasından beraat ediyor. Mahkeme heyetiyle İstanbul'a dönüyor. Sonra Ankara'da vatana ihanetten yargılanıyor. Orada da üstelik konuşmadığı için idam ediliyor. Konuşsa üç sene ceza alacak. Neden öyle olacak biliyor musunuz? Onun başkanı olduğu dernek İslam Teali Cemiyeti e, uçaklardan biliyorsunuz Yunan'a müdahale etmeyin diye kağıtlar dağıtıyor. Fakat kendi imzası yok. E, daha çok bu işi muhtemel üstlenen yardımcısı olan e, İngiliz Teali'nin başkanı. Bakın onlarla birlikte kurmuş zaten bu derneği. Bunu da e, söyleyelim. E, imzası olmadığı için e, yani hani konuşup dese ki ya benim haberim yok, ben başkanıyım ama ben siz ya benim imzam yok dese üç yıl ceza alacak ama konuşmadığı için e, kendisince inat ediyor ve idam ediliyor. Şimdi şapkadan bu arada bu arada şapkadan e, bir halktan birisi de idam falan edilmiyor. Neden biliyor musunuz? Değerli dostlar bakın kimse bir şey okumuyor maalesef bu ülkede. Ezbere sağdan soldan duyduğunu tekrar ediyor. Çünkü şundan, şapkanın halkla ilgisi yok ki. Şapka kanunu sadece devlet memurlarına çıkan bir kanun. Nasıl halk idam edilsin takmıyor diye. Ben Asilkan kitabına bir tane fotoğrafını koydum Mustafa Kemal Atatürk'ün. Ee, e, böyle bir e, ne derler ona sarıklı, cübbeli, ondan sonra onunla böyle karşılıklı gülümseyerek sohbet ettiği bir adam. E, ondan sonra e, çevrede şapkasız halk. Mesele e, İslam'ı bunların elinden kurtarmaktı. Bugün Cumhurbaşkanımız İslam'da güncelleme dediğinde bakın neler dediler ona, değil mi? Şimdi şöyle düşünün değerli dostlar. Allah korusun, Allah korusun biz bu kavgayı kaybetsek. elli yıl sonra Cumhurbaşkanımızı nasıl anlatırlar? İstanbul Sözleşmesi'ni imzalayan adam. Ee, İslam'da güncelleme dedi. Biz bu savaşı kaybetmeseydik, ooo İslam'ı mahvedecekti, İslam'ı darmaduman edecekti, kitabı değiştirecekti diye anlatırlar. Anlatırlar. İlim ve akıl diye insanların kafasını bozuyordu. Ne ilmi aklı? Tahkiki iman olmaz, taklidi iman olur diyeceklerdi. Efendim iki tane e, o Siyonistler de ödül mödül onların fotoğraflarını koyacaklardı. Büyük Orta Doğu'nun o günkü iki bin dokuz öncesi bir takım cümlelerini koyacaklardı. Bakın buyurun size bir Atatürk daha. Cumhurbaşkanımız bunu aynen ifade etti zaten. Hem de iki kez. Biz Mustafa Kemal'le birebir aynı şeyleri yaşadık diye. Bu arada birileri isimlerimi karşılaştırıyorsun falan diyor. Bunu da tekrar tekrar her seferinde söylemek zorunda kalıyorum. Ee, ben kimseyi kimseyle karşılaştırmam. Durumları karşılaştırıyorum değerli dostlar. Bu adamların her dönemde farklı kitleler üzerinden aynı işleri yaparak e, bu ülkede aynı ikilikleri oluşturduklarını anlatıyorum.
Dolayısıyla bunun çok daha detayı konuşulabilir. Ee, ama işte e, evet bir kardeşimiz çok güzel yazmış. Pontusçusu, Rumcusu, Kürt tealcisi, İslam tealcisi hepsi aynı sahnede, o sahneleri çökecek. İşte devlet de bunun için onları aynı sahneye koydu. Altlarından bir çekecek, e, hepsi aynı yere çökecek. Hesaplaşmadan helalleşmeyeceğiz. E, önce karışacak, sonra barışacak. Hatırlayın hep yıllardır ne diyorum? yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üçte halay çekeceğiz. Ama en önemlisi hep birlikte halay çekeceğiz. Çünkü bu millet o hurafeleri dinlediği, o ikilik e, e, sebebi olan e, faktörleri, anlatımları dinlediği o adamlardan kurtulacak. Oh bir ferahlayacak. Onların az olmalarına rağmen cazgır, cazgır olmalarından kurtulacak. Bu milletin vicdanlı ve akıllı büyük çoğunluğu hakikatin çevresinde böyle kenetlenecek, buluşacak ve dünyaya yeniden bir altın çağ armağan edecek. Dünya medeniyetine yeniden önderlik edecek. Bunu herkes bilsin. O e, hediyeyi kim e, tasarladıysa o da bilsin, o da duysun. Bugün değerli dostlarım bana dediler ki hocam hep vites yükseltiyorsun. Artık en diptekine saldırıyorsun şu anda. Aman ne olur dikkat et. Vallahi bizim dikkat edeceğimiz ne olur bu hayatta? Biz ancak Allah'ın yolunda, Allah'ın gölgesi Türk devletinin yolunda, onun neferi olarak başkomutanının peşinde bir yolu yürürüz. E, bu yolda bize ne yaparlar? Bir şey yaparlarsa yani ne yapabilirler? Bu dünyada kim baki ne baki ki biz baki olalım? E, dolayısıyla böyle bir korkum yok. Yani açıkça gerçekten yok. Ya, olsa zaten bunları konuşabilir miyim? E, onlar bizden korksunlar. Onlar şunu bilsinler ki ben e, çenem kapanana kadar, nefesim bitene kadar bunları anlatacağım. Ha olur da bana bir şey mi yaparlar? Oo, o zaman benim yayınlanmış olan, yayınlanmamış olan kitaplarım herhalde milyonlarca okunur. Oh, daha da güzel olur. Hizmet etmiş olurlar. Yani ben bana bir şey olmasından çok e, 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 muzdarip olmam, üzülmem. Ne, niye üzüleyim? Düğün günüm olur benim o gün. Ama aynı zamanda da onlar bizim yürüdüğümüz yola da hizmet etmiş olurlar, değil mi? Yani beni kahraman yaparlar. İnsanlar benim kitaplarımı okumak için, benim videolarımı seyretmek için sıraya girerler. Ee, birileri diyor ki hocam sen gitmişken ne yapsın? Ya ne gitmesi ne gelmesi ya? Biz gideceğimiz öze gideceğiz. Gideceğimiz yer e, baki olacak olan yer. Burayla ilgili bir derdimiz yok bizim. Biz bu anlattıklarımızı, konuştuklarımızı buraya kazık çakalım diye, burada bize bir kariyerler falan verilsin diye yapmıyoruz. Öyle yapsaydık zaten bütün kariyerlerimizi e, yıkmalarına izin vermezdik. Onların suyuna giderdik. Kariyerlerimizi yıkmak ne? E, üstüne e, kariyerler inşa ederdik. Dolayısıyla öyle bir korkumuz da yok. Çok şükür. Diyorum ya, hizmet etmiş olurlar e, böyle bir şeyde. Dolayısıyla ben e, nefesim oldukça bu yolda yürüyeceğim. Nefesim oldukça vicdanlı ve akıllı Türk milletine gerçekleri, hakikati anlatmaya devam edeceğim. Vesile olmaya devam edeceğim.
Ee, inşallah çalış, çalışmam, çabam şu ki hata yapmadan yapabileyim. Ee, eksik bir şey, yanlış bir şey aktarmayayım, anlatmayayım. Ee, bunun çabası içerisindeyim. Onun dışında da e, e, hiç sıkıntım da yok. Onlar bana şunu yaparmış, bunu yaparmış. Aman yapsınlar. Ne olacak ki? Bu ülkenin başbakanlarına yaptılar. Bu ülkenin cumhurbaşkanlarına yaptılar. Bu ülkenin sultanlarına yaptılar. Binlerce insanın şehit olmasına vesile oldular. Binlerce insanın ocağını söndürdüler. Binlerce insanın e, canına, e, kanına girdiler. Bize yapsalar ne olur ki yani? Yani biz bu kadar şeyi savunurken bunu mu düşüneceğiz yani? Allah korusun bize, bizi e, e, canımızı düşünmekten. Allah korusun canımızı düşünmekten. Mevlana Hazretleri ne güzel söylüyor. Düğün günümüz olur. Şebi aruz olur bizim için. E, değerli dostlarım. E, dolayısıyla e, biz bunları anlatmaya hep devam edeceğiz. Çok şükür. E, işte Ebu Suud meselesi bu değerli dostlar. Şimdi bir de tersten düşünün ne olur? Yani böyle bir imaj var. Yani Türkiye'de efendim diyelim ki dindar bir YÖK başkanı, dindar cumhurbaşkanına e, verecek hediye Ebu Suud'un buldu. Yani Ebu Suud'un özelliği ne? Bana birisi anlatsın Allah aşkına ya. Bir fıkıh alimi. E, olacak tabii bir şey olacak ki Şeyhülislam olsun zaten adam. Onun dışında ne özelliği var? Yani bu ülke hangi ağacı dikmiş de efendim e, hani öyle bir şey olur ki Ebu Suud o anlamda çok önde bir adamdır. Dersin ha bak bunun için hediye etmişler. Var mı böyle bir şey? Yok. Eyvallah değerli dostum. Gevrek simit ne demiş? Horasan erenleri bitmez. Biter mi? Meleği ala biter mi? Ulular Meclisi biter mi? Bitmez. Onların çocukları, onlara inananlar, onların neferleri biter mi? Bitmez. Elbette bitmez. Ee, işte her şeyi yaptılar değil mi? O dönem e, Fars'ı bir taraftan, öbür Arap'ı bir taraftan her numarayı yaptılar. Her şeyi yaptılar. Peygamber Efendimizin gözünün nuru torununu öldürdüler. Ama Türk gitti oradan onun çocuğunu aldı, götürdü Horasan'a. Orada Ehl-i Beyt müktesebatını, Hanif müktesebatı yeniden yeşertti, yeniden yaşattı. Bitmez. Ee, yani söyleyelim onlara, eğer bitirmek istiyorsanız hepimizi yok etmeniz lazım. Hepimizi yok etmeniz lazım. Tek Türk, Türk kaldığı sürece bu ocağı söndüremezsiniz. Bu ocak yanmaya devam eder. Tek Türk kaldığı sürece. Şimdi burada değerli bir kardeşimiz tefsiri var demiş e, Ebu Suud'un. İşte düşün şimdi anlattığımız adamın tefsiri de nasıl bir tefsir olur? Yani ayrıca varsa da yani tefsiri olunca ne oluyor? Yani çok böyle yani illa bir şey oluyor. Bir adam Şeyhülislam olacak tabii. Nasıl olacak yani zaten? Değerli dostum. Ee, e, dolayısıyla bunu anlatmak boynumuzun borcuydu. Pazartesi günü burada bilir değerli dostum Hüseyin Hacıoğlu Twitter'da çok güzel odalar açıyor. E, uçağa biniyordum Denizli'den. Bu haber geldi önüme, video dinledim. Hakikaten öyle anlatılıyor. E, böyle o kadar canım sıkılmış ki aradım hemen, dedim ki bir oda açalım hemen bunu konuşalım. Hatta o gün gece geldikten sonra da burada insanlar bana dedi ki ya hocam sen bugün bir gerginsin, sinirlisin falan. Yok yok dedim, aslında iyiyim. Sonra düşündüm, evet dedim ya bu demek ki germiş beni, çok canım sıkılmış.
Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet başkanına e, akıllarısına ayar verecekler ha? Yok ya. <laughs> Ya hiç mi düşünmezsiniz ya? Adam almış kefeni koymuş cebine, çıkmış yola, yirmi senedir yürüyor. yirmi senenin bir yerinde siz ona ayar vereceksiniz. Yok ya. Hiç mi düşünmezsiniz? Hiç mi akletmezsiniz siz?
Hocam gerçekten birçok analizde bulunuyorsun ve bu analizler isabetli oluyor. E, bunun sırrı nedir? Nasıl yapıyorsun bu analizleri?
Biliyorsun Türker Bey, Evrenin Sırrı Sayılar kitabını yazdık. otuz binden fazla haneye girdik ve buradaki sayılarla analizleri yaparak arkadaşlarımıza gündemi yorumlamayı öğrettik biliyorsunuz.
Evrenin Sırrı Sayılar kitabı evet çok başarılı, birçok eve de girdi. Ama daha pratik bir yolu yok mudur?
Var hocam. Şimdi bunun için Jimas Mobil App'i yazdık. Evrenin Sırrı sayıları dijitale aktardık. Artık herkesin cep telefonunda ilişkileri, evliliği, kariyeri analiz edilebiliyor.
Yani sadece doğum tarihini girmemiz yeterli olacak.
Tabii ki indiriyorsun, doğum tarihini girip analiz et diyorsun. Her şey önünde hocam.
Peki hocam bu Jimas'a nasıl sahip olacağız?
Jimas app'i Google Play ve Apple Store'dan indiriyorsun. Doğum tarihini giriyorsun, kaydet deyip analizlere başlıyorsun hocam. Artık cebinde.
Hocam peki indirdik. Neleri analiz edebileceğiz?
Hocam indirdiğinde evlilikler, ilişkiler, yatırımlar, çocukların meslekleri, bütün her şey burada.
Türkiye'ye tabii ki sultanlarımızın iyi niyetiyle bir cihan devleti olurken o cihan devletinde farklı e, e, renklerden insanların da bulunması, onların e, bir takım yönetebilecekleri, iyi yönettikleri su başlarında bulunması e, isteğiyle Karayları e, bizim coğrafyamıza getirdi. E, Karaköy'e, işte İstanbul'a. E, ardından e, e, bakın bu, bu Karaylar tabii, yani bunlar bunun için getirildi ama bu Karaylar rahat durmadı. Bu Karaylar Cem Sultan'ın önünü kesen Beyazıt Han'ın e, sultan olmasını sağlayan adamlardı. Beyazıt Han Safaratları getirdi. Onlar da Beyazıt Han'ı indirip Yavuz Sultan Selim'in e, padişah olmasını sağlayanlardı. Bakın bunları yaptıkça bu desteklerle bunlar su başlarına yerleştiler. E, dolayısıyla bakın Kanuni Sultan Süleyman Han zamanına geldiğimizde e, maliyenin başında, efendim sarayın bankeri olarak, efendim e, padişahın eşi, anası, e, donanmanın başında e, bu e, Pakruduni, e, Sabetay, tabi o gün için henüz Sabetay değil, e, bu Yahudi Musevi tayfa vardı. Bakın. Öbür taraftan da e, e, aşağıdan e, Orta Doğu, Yakın Doğu coğrafyasından gelen bir takım Aneziler, yani biraz önce söylediğimiz o coğrafyadaki e, Müslüman görünen Yahudiler gelip bir ulema olarak sistemin içine yerleştiler. Şimdi burada Ebu Suud bunlar içerisinde çok önemli. Yani düşünsene de şimdi Ebu Suud beş yüz yılında Şeyhülislamlık yapmış bir adam.
Şimdi bana Allah aşkına e, Ebu Suud'la ilgili, yani bugün hani bunu e, naif, e, iyi, hoş gören, e, şöyle gören, bakın özellikle çok o kadar güzel e, oyunu kuruyorlar ki halkın bir kesimi şimdi şöyle görüyor. E, bakın YÖK de artık dindar bir başkana kavuştu da ve Ebu Suud'un efendim e, mührünü Sayın Cumhurbaşkanı'na hediye ediyor diye görünüyor. Peki niye Ebu Suud? Yani Ebu Suud kimdir? Yani Ebu Suud'un bu ülkeye yaptığı iyi şey nedir? Böyle hep Hazret diye anılan, parlatılan bu adam. E, yani çok özel bir özelliği mi vardır e, İslami açıdan? Tabii ki yoktur. E, bir kere öncelikle e, e, öncelikle şunu söyleyelim. Ebu Suud, e, Ebu Sufyan'la, Mervanilerle aynı soydan ve bugünkü Suud sülalesiyle aynı soydan gelir. Ve Anezi'dir Ebu Suud. Öyle olduğu için de zaten Ebu Suud'un şimdi ben özelliklerini sayacağım. Yani o mührün hediye edilmesi İslam'da güncelleme diyen, temizliğe doğru giden, beş yüz yıllık vesayeti on yedi tane başkomutan kelle verdi, yapamadı belki ama bunun için mücadele etti. İşte o vesayeti bitirme noktasına giderken kendisine mühre hediye edilen Ebu Suud'un o mührünü vurduğu fetvalardan bir tomar sayalım şimdi. Kanuni Sultan Süleyman Han'ın beni bunun fetvalarıyla gömün dediği fetvalardan bir tomar sayalım ki bir de sultan niye ölürken böyle bir şey diyor. Çünkü e, hayatında e, öyle bir durum oluşuyor ki Şeyhülislam artık sultandan güçlü hale geliyor. Nitekim Genç Osman ajandasının birinci maddesi Şeyhülislam'ın yetkilerini almakken maalesef e, kendi başını kaybediyor. E, gencimiz, Osman'ımız. E, bakın değerli dostlar, bu Ebu Suud'un fetvalarından şimdi sayalım. Bu Ebu Suud e, biliyorsunuz bir kere ondan başlayalım. Yani o e, bir tuhaf, çok konumuzda da ilgili değil belki ama onun ünlü cariye fetvaları vardır. Okusanız mideniz bulanır bir Müslüman olarak. Ondan sonra devam edelim. E, Ebu Suud e, Yunus Emre'ye, bakın özellikle tam da Anadolu'nun, Türk'ün ortalaması bir adam Yunus Emre'ye kafir diyen adam. E, Ebu Suud e, Türkmen katli vacip diyen adam. Yani hani diyoruz ya Anadolu'da adam pagan savaşı. Türk'ün Siyonistlerle savaşı diyoruz. Bir Siyonist geliyor, Müslüman görünümlü bir Siyonist, Şeyhülislam oluyor ve Türk'ü lanetliyor. Türk'ü devletin dışına atmaya çalışıyor. Hatta coğrafyanın dışına atmaya çalışıyor. Bakın. Bu Ebu Suud medreseden fenni ve felsefi ilimleri çıkartan adam. Bakın. E, e, bu Ebu Suud para vakıflarıyla e, kendisinden de sonra bütün Şeyhülislamların inanılmaz bir servete sahip olmasını sağlayan adam. Bu Ebu Suud Beşik ulemalığı sistemiyle aşağıya doğru atama yaparak medreselere, tekkelere, cemaatlere hatta atama yaparak kendi adamlarıyla sistemi kuran, düşünün müthiş bir servete sahip, babadan oğula bakın, Beşik ulemalığı, babadan oğula geçen bir sistem e, e, kuran e, adam e, Ebu Suud.
Ee, bu Ebu Suud, bakın daha devam edelim. Aynı zamanda tabii o Şeyhülislam'ın yetkileriyle ulema içinde, işte kadıların başında ve dolayısıyla bürokrasinin içerisinde inanılmaz bir güce sahip oluyor. Yani inanılmaz bir para serveti, e, halkın içinde inanılmaz bir güç, yukarıdan aşağı atamayla istediği gibi bütün cemaatleri kontrol ediyor ve bürokraside inanılmaz bir güç. Bakın padişahtan güçlü hale geliyor. E, doğal değil mi zaten ondan sonra e, e, kaç tane padişah? İşte toplamda on dört padişah Şeyhülislam fetvasıyla ya maalesef canını kaybediyor ya tahtını. E, şimdi e, devam edelim. Aynı Ebu Suud ne yapıyor? Bakın e, şeyden e, e, fen ve felsefi ilimleri çıkarttı ya medreseden. Yeter mi? Yetmez. Bakın bin dört yüz doksan üçte Ebu Suud'un hemen öncesi aslında Anadolu'ya matbaa geliyor e, değerli dostlar. Anadolu'ya matbaa geliyor. E, nasıl geliyor? E, İkinci Bayezid zamanında e, şeyler, e, Safaratlar geldiklerinde onlardan bir kısmına e, e, Sultan diyor ki siz ne iş yaparsınız? Diyorlar ki onlar biz matbaa işletiriz. Ne yaparsınız matbaada? İsrailiyat basarız. E, tabii ki doğal olarak Türk Sultanı kimsenin e, şeyine, e, ibadetine, efendim dinine, ticaretine dokunacak hali yok. Tamam diyor, verin işte alet edevat ne istiyorlarsa bunlar işlerini yapsınlar. Bakın bin dört yüz doksan üçten itibaren bu ülkede İsrailiyat basılıp dağılırken bu Ebu Suud ve hemen onun öncesindeki bir iki isim ve devamındaki ulema iki yüz elli yıl Müslümana matbaayı kullandırmıyor. Yani ülkede matbaa var ve çalışıyor ama birileri e, garip garip sebeplerle Müslümana matbaayı ta bin yedi yüz yirmi altıya kadar kullandırmıyor. Düşünebiliyor musunuz? Ee, yani İsrailiyat ülkede sürekli yayılıyor. Zaten bugün hepimiz bilmiyor muyuz? Hurafenin en önemli e, sebebi İsrailiyat. O İsrailiyat yayılırken Müslüman eliyle ancak kitap çoğaltmaya çalışıyor. iki yüz elli yıl bakın. Aynı ulemanın mesela bin yedi yüz yılında yaptığı bir şey var. Yani Ebu Suud öyle bir sistem oluşturuyor ki ben mesela bin altı yüzlü yıllarda bir tanesi Yahudi, bir tanesi e, cenazesini papazların aldığı iki tane Şeyhülislam biliyorum. Düşünebiliyor musunuz? Ve bin yedi yüz yılına geldiğimizde e, Nadir Şah Osmanlı Padişahı'na bir mektup gönderiyor. Diyor ki e, işte Peygamber Efendimizin de söylediği gibi efendim e, birçok mezhep, birçok yol oluşacak ama sonra bir taneye düşecek. Doğru mu? E, e, bir taneye düşecek. E, o da ne? Ehli Beyt'in yolu değil mi? Şimdi Ehli Beyt'in yolu nerede? E, Horasan, Hazreti Cafer, e, Hazreti Hanefi değil mi? Yan yanalar onlar, birlikteler.
E, ondan sonra ve e, Hazreti Maturidi'yi tabii ekleyelim ayrıca. E, ve sonra da Hazreti Yesevi'nin yolu, o müktesebatın toplanmış haliyle bir güneş gibi Hazreti Yesevi ve oradan da işte çıkan e, Abdalah'ın Anadolu'ya ve Avrupa'ya e, gidişi biliyoruz değil mi? Yani Osmanlı'nın da dolayısıyla devletimizin de kökeninde var olan asıl bu. O, o e, Farsi ya da Arabi e, milliyetçilik üzerinden oluşan İslam'ı bölme çabaları içerisinden kaçırılan Zeynel Abidin Efendimiz'den gelen Ehl-i Beyt İslam'ı, işte Cumhurbaşkanımızın söylediği ilim ve akıl mirasını takip edeceğiz dediği şey. E, bununla ilgili Nadir Şah mektup yazıyor. Diyor ki sen başsın, hepimizi işte Hazreti Cafer'in çizgisinde topla. Yani Ehl-i Beyt çizgisinde topla. Bakın bu mektup padişaha ulaşmıyor bile. E, ve bu adamlar, e, bu sözde ulema e, Nadir Şah adamcağıza böyle dalgalar geçerek, hakaretler ederek bir cevap yazıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Yani bin yedi yüz yılında o gün bir, bir durum oluşmuş. E, ve e, bütün Müslümanlar tek bir çatı altında, e, tek bir yolun içerisinde toplanacaklar. E, belki bunu da engelliyorlar bu adamlar. E, yüzyıllar içerisinde e, öyle artık güçleniyorlar ki bugün işte e, bugün de bir büyüğümüzle konuşuyoruz. En sona kalan aslında e, temizlik bunlarla ilgili ama bunlarla o kadar bağlantılı ki yani şimdi bürokrasi, siyaset, iş dünyası, medya dediğimizde e, biz çok böyle önde e, bu tip e, adamları çok fazla görmüyoruz cemaatlerin içerisinden. Ama gerçekte işte Cübbeli Ahmet Hoca'nın bıktım bu cemaatlerden, Atatürk'ün Maturidi Diyanetini özledim dediği şey tam da bununla ilgili. İnsanımızı uyutan, insanımıza işte Araboğlu'nun yani Ebu Suud'un yani Muaviye'nin e, bozduğu o İslam'ı, hurafeleri anlatanlar e, e, çok acıdır ki koca koca adamlar üzerinden işte televizyonda izledik T R T'de e, Yavuz Bülent Bakiler beyefendi ne yaptı? Dedi ki e, Mustafa Kemal Atatürk peygamberimize hakaret ediyor. E, bugün birçok insan bunu böyle biliyor. Ve çünkü dedi ki belgesi var. E, belgesi nerede var? İşte efendim Kazım Karabekir'e söylemiş de Araboğlu demiş falan. Şimdi bir kere birinin birine söylediğini söylediği şey bir belge değildir. Bunu her zaman söylüyoruz. Ama işin asıl e, kritik noktası şurası. Maalesef insanımız e, duyduğu şeyi sorgulamıyor bile. Üzerinde düşünmüyor. Birazcık düşünse diyelim ki demiş. Peki ne için demiş? Peygamber Efendimizin vesile olduğu tebliğ ve onun hadislerini Türkçeleştirmekle ilgili söylemiş. Yani nasıl olur da bunu Peygamber Efendimiz'e söylemiş olabilir? Düşünsenize.
Yani e, Kazım Karabekir'e diyor ki tebliği e, ve hadisli külliyatını Türkçeleştiriyorum. Türkçe tefsirini yaptırıyorum, Türkçeleştiriyorum. Hatta Diyaneti de Maturidi bir anlayış üzerine kuruyor ki e, Peygamber Efendimiz'in vesile olduğu tebliğ e, ve hadislerle ilgili bu Araboğlu'nun e, sokuşturduğu hurafelerden artık kurtulsun Türk milleti. Bunu derken bunu nasıl Peygamber Efendimiz'e söylemiş olabilir? Bakın koca koca adamlar bile bunu atlıyorsa ne diyelim bu halka, nasıl kızalım biz yani bunu e, anlamıyor diye. Bana birçok kardeşim soruyor işte Atatürk'te abi seni seviyoruz ama Atatürk'te Efendimiz'e hakaret etmiş, dinimizle ilgili şunu yapmış, bunu yapmış. Hayır, öyle değil. Nasıl ki bugün bakın e, Sayın Cumhurbaşkanımızla ilgili öyle şeyler söylüyorlar ki bana. E, diyorum ya bunun nerede belgesi var? Kızıyorlar bana, sen buna inanmıyor musun? Ya nasıl inanayım? Bir belge yok, bir bilgi yok. Siz kafanızdan uydurup söylüyorsunuz. Veya durumları cımbızlıyorsunuz. Durumun aslı öyle değilken siz başka türlü ifade ediyorsunuz. Bakın bu adamlar neler yaptılar. Ee, Almanlarla İngilizlerle bir olarak. Çünkü kökleri oradan, bunlar onlardan zaten. Ee, bunlar sözde Müslüman göründüler. bin dokuz yüz otuzda Kurt Zimke, bakın çok ilginç. Biz Almanlar savaşı kaybetti diye kaybettik sayıldık. Almanlarla birlikte savaştık yani. Hatta Genelkurmay Başkanımız Almandı. Ama Kurt Zimke diye bir Alman bin dokuz yüz otuzda diyor ki e, savaşı Mustafa Kemal mi kazandı, İngilizler mi? Bu adam bizim yüzyıllardır yapmak yaptırmamak istediklerimizi yapıyor. Bu adamı oradan da indiremiyoruz. Bu adamın itibarını bozmamız lazım. Bu adamı din ve Kürt düşmanı e, olarak lanse etmemiz lazım diyor. Bakın. İşte e, e, dolayısıyla e, işte Araboğlu diye bir şey Kazım Karabekir'e demiş mi dememiş mi belli değil ama bence demiştir. E, demişse de niçin demiştir? E, bir de üstelik şunu da söyleyelim. Mustafa Kemal Atatürk'ün Peygamber Efendimizin de, ki ben de aynen buna katılıyorum, Hazreti İbrahim, Sümer Türk'ü Hazreti İbrahim'den gelen e, Kubbetü Türk'te inziva yapan, Türkiye Kentura oğulları diyen Peygamber Efendimizin de, hatta Evs ilk e, biat eden Akhun kökenli e, Evs ve Hazreç kabilelerine kanınız kanımdır diyen Peygamber Efendimizin Türk olduğuna dair e, tezi olan bir adam Peygamber Efendimiz'e niye Arap oldu desin? Bakın o kadar saçma.
Hocam gerçekten birçok analizde bulunuyorsun ve bu analizler isabetli oluyor. E, bunun sırrı nedir? Nasıl yapıyorsun bu analizleri?
Biliyorsun Türker Bey, Evrenin Sırrı Sayılar kitabını yazdık. otuz binden fazla haneye girdik ve buradaki sayılarla analizleri yaparak arkadaşlarımıza gündemi yorumlamayı öğrettik biliyorsunuz.
Evrenin Sırrı Sayılar kitabı evet çok başarılı, birçok eve de girdi. Ama daha pratik bir yolu yok mudur?
Var hocam. Şimdi bunun için Jimas Mobil App'i yazdık. Evrenin Sırrı sayıları dijitale aktardık. Artık herkesin cep telefonunda ilişkileri, evliliği, kariyeri analiz edilebiliyor.
Yani sadece doğum tarihini girmemiz yeterli olacak.
Tabii ki indiriyorsun, doğum tarihini girip analiz et diyorsun. Her şey önünde hocam.
Peki hocam bu Jimas'a nasıl sahip olacağız?
Jimasep'i Google Play ve Apple Store'dan indiriyorsun. Doğum tarihini giriyorsun, kaydet deyip analizlere başlıyorsun hocam. Artık cebinde.
Hocam peki indirdik. Neleri analiz edebileceğiz?
Hocam indirdiğinde evlilikler, ilişkiler, yatırımlar, çocukların meslekleri, bütün her şey burada.